Şekilde Pisagor bağıntısı kullandığım zaman P F'nin karesi eksi P F üssünün karesi eşittir F F üssünün karesi olacaktır. O da yüz kırk dört. Bu da iki kare farkından P F eksi P F üssü ile P F artı P F üssü, o da on sekiz zaten, çarpımı. Ve buradan P F eksi P F üssünü sekiz olarak buluyoruz. P F eksi P F üssü de iki A olduğundan zaten A A üssü de iki A olduğu için cevap sekiz birim olacaktır. Yedek eksen yani iki B altı ise B üç. iki C sekiz olduğuna göre C dört. C kare eşit B kare artı A kare olması nedeniyle A karekök yedi olacak. Asal eksen uzunluğu sorulduğundan iki A nedir? iki karekök yedi birimdir. Odaklar arasındaki uzaklık iki C yirmi olduğuna göre C on olacaktır. Asimptotlar y eşittir b bölü a x ya da eksi b bölü a x olduğundan b bölü a üç bölü dörttür. B'ye üç K, A'ya dört K dersem C kare B kare artı A kare olduğu için C'de beş K olur. beş K on ise K ikidir. Bu durumda B, K yerine iki yazdığım zaman altı, A da sekiz olacaktır. Ve hiperbolün denklemi x kare bölü a kare eksi y kare bölü b kare eşittir bir olur. Odakları sıfıra dokuz ve sıfıra eksi dokuz olan merkezi hiperbolün yedek ekseni yani iki b'si on dörtten b yedi olacak. C dokuz, buradan A'yı da dokuzun karesi eksi yedinin karesinin karekökünden dört kök iki olarak buluruz. Odaklar eğer y ekseni üzerindeyse arkadaşlar x kare bölü a kare eksi y kare bölü b kare eşit bir değil de y kare bölü a kare eksi x kare bölü b kare eşit bir şeklinde olacaktır. Hiperbolün doğrultmanları da aynı elipsteki gibi x eşit a kare bölü c doğrusuyla x eşit eksi a kare bölü c doğrusudur. Elipsteki ile aynıdır. Sadece dış merkezlik elipste birden küçük, hiperbolde birden büyük oluyor. Asal eksen yani iki a on iki ise a altı. altının karesi bölü c eşittir k.
E de C bölü A. C bölü A çarpı K'yı arıyoruz. Burada içler dışlar çarpımı yaptığım zaman C K zaten otuz altı. A da zaten altı. Cevap altı olacaktır. Hiperbolün odak noktasından geçen ve asal eksene dik olan kirişe hiperbolün parametresi diyoruz. Aynı elipsteki gibi iki P eşittir iki B kare bölü A ifadesiyle bulunmuş oluyor. Soruda C altı olarak verilmiş. iki B kare bölü A da on olduğuna göre B karenin beş A olduğunu buluyoruz. B kare beş A. A kare artı B kare C kare yani otuz altıya eşit olduğuna göre buradan A kare artı beş A eksi otuz altı eşit sıfırdan eksi dörde dokuz. A ya dört olacaktır ya da eksi dokuz olacaktır. Fakat A yerine eksi dokuz yazdığım zaman B reel sayı olmayacağından dolayı A'yı dört olarak alırız. A dört ise B kare ne olacaktır? yirmi olacaktır. X kare bölü A kare eksi Y kare bölü B kare eşit birden denklemi elde etmiş olurum. Hiperbolün çemberlerinden bahsedelim. Merkezi orijin ve yarıçapı A olan çember, asal çember, merkezi orijin ve yarıçapı B olan çember, yedek çember, merkezi odak ve yarıçapı iki A olan çember de elipsteki gibi doğrultman çember olarak adlandırılır ve denklemi x artı c'nin karesi, tabi bu artı c ya da eksi c olabilir, iki tane doğrultman var. Artı y kare eşittir iki a'nın karesi şeklindedir. Hiperbolde asimptotlar y eşittir b bölü ax ya da eksi b bölü ax olduğu için b bölü a'nın iki olduğunu, b'nin de iki a olduğunu buluyoruz. Asal ile yedek çemberler arasındaki bölgenin alanı da pi çarpı iki a'nın karesi eksi pi çarpı a'nın karesi eşit on beş pi'den pi parantezine aldığım zaman pi'ler sadeleştiğinde dört a kare eksi a kare eşittir on beşten üç a kare on beş ve buradan biz a'nın karekök beş olduğunu buluyoruz. Doğrultman doğrular arasındaki uzaklıkta iki a kare bölü c olması nedeniyle tabi bir de c'yi bulmamız lazım. A kare beş artı iki kök beşin karesi yirminin karekökü de c olacak. Oradan c beş. A kare beşti. iki kere beş on. Buradan cevap iki birimdir.
Hiperbolle doğrunun durumlarını bulmak için ortak çözüm yapıyoruz. Ortak çözüm sonucunda elde ettiğim ikinci derece denklemin kökleri hiperbolle doğrunun kesim noktalarının apsisleri olacaktır. Denklemin tek kökü varsa doğru hiperbole teğettir. Denklemin reel kökü yoksa doğru hiperbolü kesmez diyoruz. Örneğin burada ortak çözüm yaparsak y yerine iki x yazdığım zaman x kare bölü dokuz eksi dört x kare bölü yetmiş iki eşit birden sekiz x kare eksi dört x kare eşittir yetmiş iki. Buradan dört x kare eşit yetmiş ikiden x eşittir artı eksi üç kök iki olacaktır. X yerine üç kök iki yazdığım zaman y'yi altı kök iki olarak buluruz. X yerine eksi, kök, eksi üç kök iki yazdığım zaman y eksi altı kök iki olacaktır. Kesim noktalarının koordinatları üç kök ikiye altı kök iki, eksi üç kök ikiye eksi altı kök ikidir. Y eşittir mx artı n doğrusuyla x kare bölü a kare eksi y kare bölü b kare eşittir bir hiperbolünün birbirine teğet olma şartı da elipstekinden biraz farklı olarak aradaki işaret değişiyor sadece. M kare art, m kare a kare eksi b kare eşittir n kare şeklindedir. Bu doğrunun hiperbole teğet olma şartı. Küçük n kare ise doğru hiperbolü iki noktada keser, büyük n kare ise doğru hiperbolü kesmez. A kare dokuzdan A üç, B kare on altıdan B dört, M iki ve N var. M kare A kare eksi B kare eşit N kareden N kare eşit yirmi, buradan N artı eksi iki kök beş olacaktır. iki kök beş ile eksi iki kök beşin çarpımı da eksi yirmidir. Hiperbol üzerindeki bir noktadan çizilen teğet de yine elipsteki gibi x'lerden birine E noktasının apsisini, y'lerden birine E noktasının ordinatını yazıp düzenliyorum. Buradan teğet denklemini bulmuş oluyorum. Sonra eğiminden yararlanarak normalin eğimini elde edip bir noktası ve eğimi bilinen doğru denkleminden normal doğrusunun denklemini bulmuş oluyorum. A noktası hiperbol üzerinde ise hiperbolün denklemini sağlaması gerekir. O yüzden dördün karesi bölü sekiz eksi k kare bölü dört eşittir bir olacaktır. Buradan on altı eksi iki k kare eşittir sekizden K kare dört ve K'yı artı eksi iki şeklinde bulurum. Birinci bölgede dediği için K iki olacaktır. Yani A noktasının koordinatları dörde ikidir. Şimdi teğet doğrusunun denklemini yazıyorum. X çarpı dört bölü sekiz eksi y çarpı iki bölü dört eşittir bir. Bu da x bölü iki eksi y bölü iki eşit birden x eksi y eşittir iki doğrusu teğet denklemi olacaktır. Ve teğetin eğimi eksi a bölü b'den bir. Normalin eğimi de eksi bir olması gerektiğinden dolayı bir noktası ve eğimi bilinen doğru denkleminden normalin denklemini de yazmış oluruz. Düzlemde sabit bir doğru ile sabit bir noktaya uzaklıkları eşit. Dolayısıyla nokta ve doğruya olan uzaklıklar oranı bir olan noktaların geometrik yeri de parabol belirtmiş oluyor. Burada yine F odak, D de doğrultman olacaktır. Parabol üzerinde aldığım herhangi bir nokta için N A, N F'ye, K B, K F'ye, P H, P F'ye, aynı zamanda bunların oranları da bire eşittir. Şimdi merkezi orijin parabolün odağı F noktası olmak üzere bir kere denklem y kare eşittir iki p x şeklinde olması gerekiyor. Tabi odak x ekseni üzerinde olduğundan dolayı. Eğer odak y ekseni üzerinde olursa x kare eşittir iki p y şeklinde olacak. Parabolün odağının apsisi p bölü iki olacak arkadaşlar. Parabolün köşesi O noktası. Parabolün parametresi P olmak üzere, yani odakla doğrultma arasındaki uzaklık P birim toplam. Doğrultman doğrusu da, şimdi burası P bölü iki ise burası da P bölü iki birim olduğundan x eşittir eksi P bölü iki doğrultman doğrusudur. Dış merkezlikte tabii ki bire eşit olacaktır. Elipste bu birden küçüktü, hiperbolde birden büyüktü. Dış merkezlik parabolde bire eşittir arkadaşlar. Doğrultman doğrusu x eşittir eksi p bölü iki doğrusu. O da ikiye eşitse buradan p'yi eksi dört olarak buluruz. Y kare eşittir iki p x'ten de denklemimiz y kare eşittir eksi sekiz x'tir. Analitik düzlemde bir A noktasına ve x eşit eksi üç doğrusuna eşit uzaktaki noktaların geometrik yeri. Bu zaten odağı üçe sıfır olan, doğrultmanı eksi üç olan parabol olacaktır. Odakla doğrultman arası uzaklık P altı birim olması nedeniyle y kare eşittir iki çarpı altı çarpı x, yani y kare eşittir on iki x parabolünü elde etmiş oluyorum. Odak noktası sıfıra bir bölü on iki noktası, yani odak y ekseni üzerinde, buna dikkat edelim.
Şimdi p bölü iki eşittir bir bölü on iki ise buradan p'yi bir bölü altı olarak buluruz. Odak y ekseni üzerinde olduğu için denklemimiz x kare eşittir iki p y şeklinde olacaktır. Buradan x kare eşittir bir bölü üç y parabolün denklemidir. Parabolle hiperbolün kesim noktalarını sorduğundan dolayı ortak çözüm yaparsak x kare bölü dört eksi y kare yerine altı x yazıyorum. Burada da sadeleştirme yaptığım zaman x kare eksi üç x eşittir dört. Bu da x kare eksi üç x eksi dört eşit sıfır demek. X değerlerinden biri dört, diğeri de eksi bir olur. Fakat x yerine eksi bir yazınca herhangi bir reel sayının karesi negatif olamayacağından reel kök bulunmaz. X'e dört vereceğiz o zaman. X eşit dört ise y kare eşittir yirmi dörtten. Y'nin iki farklı değeri vardır. Ya iki kök altı ya da eksi iki kök altı. Buradan kesim noktalarının koordinatları dörde iki kök altıdır ya da dörde eksi iki kök altı olarak bulunur. Parabolle doğrunun birbirine göre durumunu ortak çözüm yaparak inceliyoruz. Ortak çözüm sonucunda elde ettiğim ikinci derece denklemde kökler kesim noktalarının apsisleridir. Bu denklemin bir tek kökü varsa doğru parabole teğettir. Reel kök yoksa doğru parabolü kesmez. Örneğin x eşittir iki y. Ortak çözüm yaparsam x yerine iki y yazdığım zaman y kare eşittir on sekiz çarpı iki y. Buradan y kare eksi otuz altı y eşittir sıfırdan y parantezinde y eksi otuz altı. Buradan y'nin alabileceği değerler ya sıfırdır ya da otuz altıdır. Y yerine sıfır yazdığım zaman x sıfır olur. Demek ki orijin kesim noktalarından biri. Y yerine otuz altı yazdığım zaman da x yetmiş ikidir. yetmiş ikiye otuz altı diğer kesim noktasının koordinatlarıdır. Yine ortak çözüm yaparsak x yerine dört x eksi iki yazalım. Eşit iki x kareden iki x kare eksi dört x artı iki eşittir sıfırdan. Her iki tarafı ikiye bölersek x kare eksi iki x artı bir eşit sıfır. Bu da x eksi birin karesi olması nedeniyle x eşittir bir olacaktır. Tek kök olduğu için parabolle doğru birbirine teğettir. Herhangi bir denklemde x gördüğüm yere bir yazarsam kesim noktasının ordinatı da iki olacaktır. Kesim noktasının koordinatları bire ikidir. Parabolle doğrunun teğet olma şartı, hani elipste m kare a kare artı b kare eşit n kareydi. Hiperbolde m kare a kare eksi b kare eşit n kareydi. Parabolde de p eşittir iki m n olması gerekiyor. iki p yirmi dört ise p on iki. Buradan y'yi çekersek x'in katsayısı m dediğimiz a.
N dediğimizde iki olmak üzere on iki eşittir iki çarpı a çarpı ikiden a'yı üç olarak buluyoruz. Parabole üzerindeki bir noktadan çizilen teğeti şöyle buluyoruz arkadaşlar. Hani y kare y çarpı y idi biliyorsunuz. Burayı da p parantezinde x artı x şeklinde yazabilirim. Y gördüğüm yere ordinatı, x gördüğüm yere apsisi yazarak n çarpı y eşittir p parantezinde k artı x denklemini elde etmiş oluyorum. Tabi teğet denklemini yazdıktan sonra normalin denklemini de bulmuş oluruz. Bakın ne yapıyorum? Y çarpı y, burada P dört olduğu için P parantezinde x artı, buna y bir, buna da x bir diyelim. Y çarpı dört eşittir P parantezinde x artı k. Tabi k'yı da bulmak lazım önce. Yani nokta parabolün üzerinde ise denklemi sağlar. Y kare on altı eşittir sekiz k'dan, k da zaten iki. P dörttü. Oradan dört y eşittir dört parantezinde x artı iki. dörtler de sadeleşince teğet denklemi y eşittir x artı iki doğrusu olacaktır. Şimdi A noktasından parabole çizilen teğeti bulacağız. P altı, y çarpı altı eşittir altı parantezinde x artı üç. Buradan altılar sadeleşince y eşittir x artı üç nedir? Teğet denklemidir ve teğetin eğimi de birdir. Bu durumda normalin eğimi buna dik olan doğrunun eğimi de eksi birdir. Bir noktası ve eğimi bilinen doğru denkleminden y eksi altı eşittir eksi bir çarpı x eksi üç denklemini düzenlediğim zaman normal denklemini bulmuş oluyorum. O da y eşittir eksi x artı üç artı altıdan eksi x artı dokuzdur. Ax kare artı bxy artı cy kare artı dx artı ey artı f eşit sıfır şeklinde verilen denklem bir konik belirtir. Delta b kare eksi dört a c'dir. Delta sıfırdan küçükse denklem elips, nokta veya boş küme belirtir. Çember belirtmesi için a'nın c'ye yani x kare ve y kare terimlerin katsayıları eşit olmalı. X y'li terim olmamalı. D kare artı e kare eksi dört f büyük sıfır. Bu da d kare artı e kare büyük dört f demek. O zaman çember belirtiyor. Delta sıfırdan büyükse denklem hiperbol belirtir. Hatta çarpanlara ayrılabiliyorsa kesişen iki doğru belirtecektir. Delta'nın sıfıra eşit olması durumunda denklem parabol belirtir. Ama yine çarpanlara ayrılabiliyorsa ya paralel ya da çakışık iki doğru belirtmiş olur.
Hemen deltasına bakalım. B kare eksi altının karesi otuz altı eksi dört çarpı bir çarpı dokuz sıfır. Delta sıfırsa ya parabol ya da paralel ya da çakışık iki doğru belirtiliyordu. Çarpanlara ayrılıp ayrılmadığına bakmamız lazım. Şurası x eksi üç y'nin karesi. Eksi parantezinde, eksi iki parantezinde x eksi üç y eşit sıfırdan x eksi üç y parantezinde x eksi üç y eksi iki eşit sıfır şeklinde yazdığımız zaman paralel iki doğru elde etmiş oluyorum. X eksi üç y eşit sıfır doğrusuyla x eksi üç y eksi iki eşittir sıfır doğrusu. O zaman parabol değil de paralel iki doğru belirtmiş oluyor. Burada delta'ya baktığım zaman eksi dördün karesi on altı eksi dört çarpı iki çarpı dörtten negatif. Yani elips olabilir. Fakat çarpanlara ayrılıp ayrılmadığına bakmam lazım. iki x kareyi x kare artı x kare şeklinde yazarsam x kare artı altı x artı bunu da dokuz şeklinde yazdığım zaman geriye dört kalıyor. Burası x eksi iki y'nin karesi. Burası x artı üçün karesi artı dört. sıfır olabilir mi? Bir sayının karesi ya sıfır ya sıfırdan büyüktür. Yani şu ifade daima sıfırdan büyük olacaktır. O zaman buradan herhangi bir reel sayı değeri bulamam. Dolayısıyla denklemin çözüm kümesi boş kümedir. Herhangi bir konik belirtmez. Delta'ya bakarsam arkadaşlar on altı eksi dört çarpı bir çarpı eksi üçten delta sıfırdan büyük. Çarpanlara da ayrılıyor mu? Hayır, ayrılmıyor. O zaman bu denklem bir hiperbol belirtir.